Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ben e, böyle sürpriz yumurtalar aldım. İkisini sizle beraber açacağım. Şimdi bir kedi varmış yapacağız. Bakalım hangisi çıktı. Bunda şu yuvarlak. Yuvarlağı çok merak ediyorum. Bir kedi varmış, yüze kadar sayarmış. Sıfırını atmış, on kalmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İlk bunu açacağız. Bu çıktı. Bunu da çok merak ediyorum. Ama inşallah parasına değer çünkü çok pahalılar. Çok. Yani abi bu kadar para vereceğine YouTube'daki paranla git. Yani yiyecek al, daha mantıklı. <laughs> Ben makasla açıp geleyim. Arkadaşlar geldim, makas burada. Bir dakika. Heh. Heh. Dur. Abi inşallah diğerinde bu kadar uğraşmayız ya. Oğlum yumurtayı parçalayacağım ha. Arkadaşlar ben bunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Açabildik sonunda. Şimdi. Aa, dövme. Dövme çıktı. Bakın şöyle. Ne çıktı? Oyuncak çıktı. Şöyle kaykay D C'li. Oyun hamuru çıktı. Ben bunu oynarım. Bu ne lan? Gummy diyor. Watermelon. Sakız. Şöyle sakız. Lollipop var. Neyli? Kolalı ve limon karışımlı. Ve bir tane daha dövme çıktı. Şöyle ejderha şeklinde, ben bunu çok beğendim. Değil mi? Bir tane daha oyuncak çıktı. Şöyle.
Bir tane de şöyle kalıp çıktı. İki tane dövme çıktı. Ben bilmiyorum, belki yaparım. Ama bir de şundan çıktı. Bakın böyle oluyor. Böyle. Bunu nasıl yapılır ben çok şaşırıyorum. Ben bunlardan bazen biriktiriyorum, bazen biriktirmiyorum. Evet, bunlar burada kalsın. Bence güzeldi. İki dövmeler beni çok mutlu etti. Çünkü dövme yapmayı çok seviyorum. Şunları da açmak istiyorum ben. Haydi açalım. Bir de bir tane ben şunu çok seviyorum. Şey, ben önceden annem bana hediye bundan almıştı. Ameliyat olduktan sonra. Bademcik. Ne bu? Yeşilli ne var? Bilmiyorum ya. D C gibi bir şey. Ben bunu D C olarak böyle kullanırım küçük oyuncaklarımla. Abi arkadaşlar elli üç aldık. dördüncü sınıfım. Yani ne diyeyim? üç ayda neyse dört ayda size videolar koyuyorum. Bu da annesi. Oha lan. Şöyle bir şey. Bir de böyle bir şey. Bence güzeldi. Şimdi bu var. Bu dört tane bakın. Kutu şeklinde dört tane. Bundan bir tane daha var. Ben şurada bakın. Şurayı çevireyim. Bir tane daha var, onu da göstereyim. Arkadaşlar geldim. Bakın şöyle kutularla geliyor. Bunları bir koyalım. Şimdi yine bir açma operasyonuna gireceğiz. Of, bu daha zor ya. Elim kırıldı herhalde. Ah, ben bunu yine bunu açıp. Evet arkadaşlar geldim. Şu ışığı da flash'tan çıkarsam çok karanlık olacağım. Flash görünce tek yuvarlak varmış gibi gözüküyor. Şimdi sana ananın avradını yapacağım ya. Heh, heh. Bak. Bakın bakın. Bak.
Bundan da dövme çıkıyor diye biliyorum ben. Dört parçadan, pardon. Arkadaşlar arkada e, kargomuz geldi. Şey, ondan arkada karton açma sesi gelebilir. Ama ben zaten konuşacağım için bence bir sıkıntı olmaz. Oğlum şey gibi bak. Aa. Evet. O şahı sağına geldik. Şu, bunu kapatayım sonra üstüne. At şunları. Şey gibi ya. Emanetçi kutusu gibi açıyoruz. İlk önce buraya çıkartıyorsunuz. Çok iyi lan. Onu avradını. Ay. Mert'in şey gibi oldu. Yes. Yine dövme çıktı. Oha. Motor bir motorcu bir eleman geldi. Şöyle. Ve yine bundan geldi. Şöyle. Bir tane mavi oyun hamuru çıktı. Birincisi oldu. İkincisini açalım. Bilmiyorsun ya, böyle sürprizli. Daha güzel oluyor. İlkisi bakın. Ne çıktı? Aa, yeşil oyun hamuru. Üç tane oldu. İlk siz bakın, sonra ben bakacağım. Dur. Ne çıktı? Bakıyorum. Ya. Bu ne lan? Oyuncak. Lan bu ne, Green Goblin çıktı lan. Ha, kapanmış. Dur lan. Bakmam gerekiyor. Kameraya bakmıyorum. Bir jelibon çıktı bunun içinden de. Yiyecek olarak. Ben düşünüyorum. Şöyle. Bence almanızı tavsiye çok etmem ama. Yani bence parasına göre uygun çıktı bu. Bir de eh yani ama. Bu bayağı beğendim ben. Yani şu an bu kadar oyun hamuru kaç para belli değil. Bu ne lan? Tövbe estağfurullah.
Şu an inanılmaz şaşırıyorum. Şöyle eşyalar çıktı. Bu çok merak ettim. Green Goblin mi yapacağız oğlum bunu? Allah'ım yarabbim ya. En sevmediğim yılan çıktı. Yılan çıktı. Yılan yapacağız. İstediğimiz gibi dizebiliyormuşuz. Ama bu niye girmiyor? Tövbe estağfurullah. Tövbe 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 tövbe. <laughs> Bunu anneme göstereceğim. Annem yılanları hiç sevmez. Keşke tepkisini çekebilsem. Ama olmaz. Olmaz. Abi göstermiyor. Ya. Ha kıvrak kıvrak yukarıdan aşağı. Ananı. Abi. Bir şey gelip diyorum ben. Evet arkadaşlar. Geldim. Bir dakika. Arkadaşlar geldim. Dövme iki tanesini yaptım. Ejderhalı. Çok güzel oldu. Diğeri de Spider-Man'liymiş. Bakın böyle. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve unutmayın. Bay bay.